Ben başlayabilirim isterseniz.
Sevinirim.
Merhaba. Merhabalar. Filiz Kaplan ben. Yani hem görsel olarak hazırlıyoruz hem de video e, olarak hazırlıyoruz. E, bu programla birlikte daha da iyiye gideceğimizi düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Sevda Arslan, Çerkez'im, öğretmenim. Ee, Çerkez Edebiyatı üzerine bir doktora tezi hazırlamaya çalışıyorum. Çalıştığım kurum içinde bu tür videolar hazırlarken dışarıya muhtaç olmamak için öğrenmeye e, çalışıyorum ben de. Başka programlar kullandım ama bunu da bir öğrenip e, hem kendi kültürüme e, hem de başka şeylere faydası olsun istedim.
E, dillerle ilgili, mesela dil eğitimleriyle ilgili falan da bazı projelerimiz var. Onlarda da etkili olacağını düşünüyorum. Bunlar zaten birbirini takip eden projeler diye düşünüyorum.
E, o yüzden işin bu mutfak tarafını da çok seviyorum ve ilgiliyim. Burada da e, daha ayrıntılı olarak geliştiririz diye ümit ediyoruz.
Umarım daha iyi götürürüz. Dilimiz ve kültürümüz için daha ileriye bir şeyler yapabiliriz. Daha profesyonelce.
Merhabalar, ben de Zaza Der'den Oli. Ee, ben yani şu ana kadar hiç video çekmedim.
Kaybolan dillerle ilgili bir çalışma olduğu için katılıp öğrenebileceğim ne varsa öğrenmek istediğim için katıldım.
Hoş geldiniz.
Ben de Çerkez'im. Ee, Jineps Gazetesi yayın kurulundayım. Elif'in dediği gibi. İşte birlikte e, hem gazeteyi çıkarmak hem gazeteyle ilgili kısa kısa videolar YouTube'u bu sene biraz canlandırmak için hazırlıyoruz.
Ben Hüseyin Özdağ, Zaza'yım. Ee, Zaza Der'de faaliyet yürütüyoruz biz de.
Furkan Soyupak, ben Abazayım. Avukatım, İstanbul'da yaşıyorum. Çeşitli, Çerkezim bu arada, Çerkezim Abazayım. Ee, çeşitli Kafkas sivil toplumlarında görev aldım. Kafkasya Forumu ve benzeri gibi. Biraz hani katılma amacım da şey açıkçası. Bütün neredeyse materyal dijitalleşiyor ve görsel hale dönüyor. Kişisel bir ilgim var ama ciddi bir şekilde bir eğitimini de almadım. Atölye benzeri bir şeyine de katılmamıştım. Ee, yararlı olacağını düşündüğüm için ve sonrasında özellikle iştigal alanımızla alakalı konularda e, faydası olacağını düşündüğüm için katıldım.
Merhaba hocam, ismim Güzel Kocadağ. Zaza Der'den, e, Zaza Der adına katılıyorum. E, şu an herhangi bir çekim yapmadım ama bu eğitimlerin e, bizim dil açısından önemli olacağını düşünerek eğitimi almak istedim. Umarım yararlı olur.
Mine Yalçın ismim. E, hobi olarak fotoğrafla uğraşıyorum. Aynı zamanda video ile de uğraşıyordum ama daha azdı. Düz Çerkez'im bu arada.
Hıdır Eren ben.
Hocam, hoş geldiniz.
Ee, madem Zaza Der'den başlamış gidiyoruz, Zaza Der'le bitirelim bari. <laughs> O, o vesileyle hemen araya girdim, kusura bakmayın. Öncelikle e, size ve programı düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. E, bu T A D e, daha da ileriye taşıy- taşıyacak mücadelemizi umuyorum.
O zaman e, konumuza başlayalım. Bugün arkadaşlar birazcık e, video üzerine konuşacağız. Yani sinema demiyorum, o tarz bir genellemeye girmiyorum. Artık ciddi anlamda dijitalleşen bir e, dünyadan söz ediyoruz. Ben bir hikaye anlatmak istiyorum diyen herkes bunu rahatlıkla yapabilir. İşi birazcık profesyonelliğe dökerseniz hikayenizi sinemada anlatırsınız. Sinema dilini kullanırsınız. E, sinemanın tarzını kullanırsınız. E, bir yönetmen olarak sinemada anlatırsınız. O noktaya çıkmadan yok ya ben o noktalara gitmem, ben daha e, hikayem güzel ama o profesyonellikte değil ya da sinema değil, farklı dillerde farklı şekilde anlatmak istiyorum dediğinizde e, yanınızdaki bir cep telefonu bile milyonlara e, o hikayenizi anlatmanızı sağlar. doksanlı yıllarda şu kameranın çektiği kalitede çekebilen sadece filmli makinelerdi. O dönemki dijital makinelerin hiçbiri bu noktada değildi ama artık kameramızı cebimizde taşıyoruz. Dönem artık tamamen anlatmak isteyenlerin dönemi. Anlatıcıların dönemi ve anlatmak istediğimizi hangi mecrada anlatacağımızı seçiyoruz artık bu dönemde. Eskiden e, anlatmak istediğimizi anlatacak mecra yoktu. Şu anda biz mecra seçiyoruz. Burada önemli olan doğru kadrajı ayarlayıp, doğru çekim açılarını ayarlayıp yapmak istediğiniz çekimi yapmak. Aslında iş bunun en temelinde ne çekeceğinize ve ne anlatacağınıza bağlı. Kafamızda hemen yani şunu yapmamamız gerekiyor. Hadi amca anlat. Bu değil. Öncelikle şu planlamayla gitmemiz gerekiyor böyle bir şeyde. Evet, benim çekeceğim şey belli. Bu amcayı çekeceğiz. Amca bize köy hayatı hakkında bilgiler verecek. Bunu insanlara biz nasıl anlatırız? En güzel şekilde nasıl gösteririz? Bunu düşündüğünüzde zaten e, bir senaryo noktasında iki teknik noktada e, detaylara ufak ufak hakim olmaya başlayacaksınız. Özellikle bu eğitimden sonra da. Ne soracağınızı o röportajda biliyor olması, olmanız gerekiyor. Sonra işte güzel bir resim alıp, güzel bir çerçeve alıp bunu görsel zenginlikle nasıl verebilirizin düşünme noktasına gelir. Senaryo kısmını hallettik. Birinci kısmı. İkinci kısımda bu amcayı nasıl çekmemiz gerekiyor? Elimizdeki teknik imkana bakacağız. Kameramız mı var?
İşte objektifimiz e, kaç milimetre, hangi açılarda çekebiliyor? Onlar yoksa sadece cep telefonumuz mu var? Bununla mı yapacağız? Kullanacağımız yardımcı bir ürün işte var mı? Yoksa elde mi yapacağız? Sabit görüntüyü nasıl yapabilirim? Gibi elinizdeki imkanlar neyse o imkanları e, maksimum kullanarak, en e, optimal şekilde kullanarak bu açıyı vermeniz gerekiyor. E, bu özellikle duygusal anlatımlarda, belgesellerde de çok kullanılan bir şeydir. Sevda Hanım da sormuştu mesela el detayı aynı şey göz detayında da olur. Yani kişi anlattığı şeyde çok duygusal zor bir andır. O göz, göz ifadesi çok önemlidir. O göz ifadesinde gözlere yakın girilebilir. Amors görüntü dediğimiz görüntüler. Genelde iki kişinin konuştuğu röportajlarda ben de çok kullanırım. Hatta hani herkesin çok kullandığı, size de tavsiye ettiğim bir şey. İki kişi bir kafede mesela karşılıklı oturuyor, bir, bir, bir şey çekiyorsunuz, bir program. Yan yana değil de karşılıklı oturturdunuz. Bu iki kişiyi aynı anda gören bir açı. Bunun haricinde bir de e, iki kişinin de sırayla hani e, buradaki kadının da buradaki kadının da işte omuzundan başka bir kamerayla daha sonra çekebilirsiniz. E, bakın net kadında omuzun bir kısmı ekranı kaplayacak şekilde, filmlerden bu örnekleri zaten biliyorsunuz. Hatta emin olun bundan sonra izlerken de bu tarz çekimlere çok daha fazla dikkat edeceksiniz. Omuz plan, omuz amors dediğimiz e, çekim. Mesela çok büyük bir kafa boşluğu, hani bel plan çekiyor ama müthiş bir kafa boşluğu bırakıyor geniş açıda. E, bu neden rahatsız etmiyor? Bizim az önce verdiğimiz üç bölge kuralını e, kamerada dikey kullanıyor bu yönetmenimiz. Alttaki bölgeye kişileri koyuyor. Orta kısmı boş bırakıyor. Biraz taşma var, o çok normal. Orta kısmı boş bırakıyor. Üstteki şu exit var ya arkadaşlar. Bu aşağıdaki kişiyi destekleyen, yani bu dengeyi destekleyen yer bu exit. Şuradan, şu ekrandan net iddia ediyorum. Photoshop'ta da yapıp gösterebilirim. Şu exit'i buradan kaldırın. Bu sahnesi müthiş eksik bir sahne gibi görürsünüz. Ya hani kötü çekilmiş bir, bir, bir eksik var dersiniz ya bazen izlerken bir şeyde. İşte bunda da onu dersiniz. Ama şunda e, o noktayı tamamlıyor. Böyle bir açıda çektik. Burada detay zaten şey e, görüntü kişide. Arkada da şöyle bir şey sehpayla bir kitaplık hoş bir e, dekorasyon sağlıyor. Burada şeyi söylemek istiyorum öncelikle. E, balkonun ne tarafta ya da ışık kaynağının ne tarafta olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi yüzler?
Işık e, şu bölgede görebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet, konunun sol tarafında.
Evet, e, konuğun sol tarafında, sağ tarafta hafif bir daha gölge var. Normalde e, daha profesyonel olması için şu bölgeden, e, yani konuğun sağ kısmında bir destek ışığıyla çok daha güzel bir sonuç elde edilebilirdi. Bilinçli olarak e, birazcık şey yaptık, ne derler, manipüle ettim diyebilirim hani e, kadrajı. Yanlış kadraj yaptım. Bu da şundan kaynaklı. E, yani size soracağım özellikle bu kadrajda eksik olan şeyleri bana söyler misiniz? İsteyen dileyen mikrofonunu açıp sırayla konuşabilir.
Hocam konuğun sol tarafında gereksiz bir alan var galiba.
Harika. Evet, en başta konuğun sol tarafında az önce de mesela vardı ama küçük bir alanda o çok sıkıntı değildi. Öteki tarafla dengeleyebiliyorduk ama şurada hakikaten çok gereksiz bir e, boşluk var gördüğünüz gibi. Bu hani videoya hizmet etmeyen bir şey. Bize buradaki bir koltuğu ve yastığı izletmenin bir şeyi yok. Arkada daha güzel olacak bir e, kitaplığı bu şekilde öldürmüş oluyorum aslında. Hani e, hakikaten de tamam ön planı izleyeceğiz edeceğiz ama arkada gösterebileceğimiz şeyi yok etmiş oluyorum direkt onu önüne koyarak.
Evet. Evet. Bir de ışık, e, ışık olayı burada daha çok sırıtmış hocam.
Bunu işte cep telefonunun ışık kaynağını almasından kaynaklı. Diğerinde çok ihtiyaç yoktu ama burada biraz daha evet sırıttı.
Ha, bu cep telefonu mu hocam?
Bu cep telefonu evet.
Ha, anladım. Tamam.
Bu alanımızda başka neler var? Videoyu oynattığınızda şurada şurayı görüyorsunuz. Ee, iki ayrı S yazıyor. Bunlar ses kısmı arkadaşlar.
Ekrana e, sıkıştırılmak durumunda kaldı.
on beş desibel arttırdım.
Dolayısıyla
E, şu kısmı takip edin. Buradaki yer nereye vuruyor? Onu bir izleyelim.
da istediğiniz gibi tabii ki çalışma yapamıyorsunuz.
Bakın. Buralarda.
E, bir de zaten pandemi
Bunun ön kısmından hani birazcık bir boşluk bırakarak gene C dedim. Getirdim. O mavi çizginin oradan kestim. Öndeki gereksiz kısmı gene delete'de gönderdim.
Onur hocam,
Evet.
e, ben bu jileti bilme, bilmiyordum dersten önce.
Hı hı.
Ben şey yaptım. O üstüne gelince böyle köşeli parantez oluyor.
Evet.
Ha, öyle sürükleyip götürmüştüm. Aynı şey mi?
Aynı şey ama ortadan bir bölüm alacaksanız bu daha zor olur.
Tamam.
O yüzden jiletle tavsiye ederim.
Tabii. Tamam. Tamam hocam.
Bakın gördüğünüz gibi gene uzatabiliyorum orayı eski haline. Senaryo.
E, çekilecek işin kağıda dökülmüş halidir. Ama bu sadece diyalogları yazdığınız bir kağıt değildir. Sadece işte kim kimle konuşacak, hangi mekanda ne konuşacak bu değildir. Bu genel olarak hem hikaye oradadır, hem paylaşacağınız duygu oradadır, hem finalde vermek istediğiniz mesaj oradadır, yapmak istediğiniz eylem oradadır. Bu e, aslında yaptığınız o videonun birebir kağıtta yazılı halidir. Bir kafede geçiyor, kafe yazdık. İç ve gün, yani kafenin iç mekanındayız ve gündüz geçiyor. Sol taraf dediğim gibi şu kısım, şurada şey aldığım kısım, e, olayı anlatır. Ne olayı yapıyoruz orada? Sağ tarafsa birinci, ikinci oyuncu, birinci oyuncu, ikinci oyuncu şeklinde e, diyalog kısmıdır. Görüntüde ufak bir atma var. Hani mekanda hafif değişiklik olmuş. Şimdi tam yönümüzü farklı bir şeye değişseydik çok daha bir şey olacaktı. Bunu engellemek adına ekstra bir hafif zoom girebiliriz. Görüntüyü bozmayacak kadar ve başından birazcık kesebiliriz.
Hmm.
Başından kesip yapıştırdık. Bakalım şimdi aynı hatayı görünecek mi? Bakın daha temiz oldu değil mi geçiş? Çok hafif bir şey var. Tam şu çektiği yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu çektiği yer, elimi Işık Hasan göründü. Buraya, yani buraya işaret koyuyorum. Buradan kestim. Arkadan da tam çektiği yer şurası. Yani buranın bunun ucundan başlaması gerekiyor. Aldı kitabını, kaydır, yukarı çık birazcık.
Ya.
Onlar işte Essential'lar
Ama sizdeki gibi başlık yok bende Essential diye.
var. Onun e, beş santim yukarısında.
Aa, buradaymış. Ha, tamam.
Şu kutucuk senin Essential kutucuğun.
Tamam.
İstersen o kutucuğu tutup taşıyıp efekt kontrolünün yanına da koyabilirsin benim koyduğum.
Şuraya.
Evet, evet.
Heh, tamam.
Tamam, artık oradasın. Ondan sonra onu izliyorsunuz. Sonra başka filmlerle karşılaştırıyorsunuz. Ya ben nerelerde hata yapmışım ya da nereler güzel. Bunları görmeye başlıyorsunuz. İkincide biraz daha iyi, üçte biraz daha iyi. Zaten her çektiğiniz aynı gidiyorsa zaten yapmanın anlamı yok. Ama hep bir üstüne koyarak gidildiğini fark ediyorsunuz. Ee, inanın o konuda da çok e, farklı olacak. Yani olabildiğince elinizde telefon var. Bu dijital aktivizm dediğimiz şey de aslında video kısmı. Video aktivizm de böyle bir şey. Ee, bol bol çekmek lazım. Bir yerde aklınıza bir fikir geldiğinde çekmek lazım. Şu bile önemli. Oturduğunuz bir mekanda şu anda kapalı ama hani güzel bir boğaz manzarası ya da başka bir yer, dağ, bayır, güzel bir manzara. Çayınızı demlediniz, semaveriniz var. Onu çekip dille alakalı orada küçük bir şey söylemeniz bile bu fark yaratacak bir şeydir. O çayın adı kendi dilinizde nedir? O bile fark yaratacak bir şey.
Çocuğa o dilde bir şey söyletmek, hani e, bunları çekin, bunları paylaşın, bunları izleyelim. Bunlar hakikaten e, önemli işler olacak. Zorlanacağımızı da pek düşünmüyorum. Herkesin kendi ana dili, onun mücadelesini veren insanlar burada ve bu işler peş peşe koyduğunuzda ve yayınlandığında ses de getirecek işler arkadaşlar. Hani bir şeyler yapıldığının da kanıtı işler. O yüzden herkes e, olabildiğince elinden geleni yapacağını zaten biliyorum.